Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Manzara ile dolu bir siteye bugün konuk aldık. Sizlere bugün fırsat bir bir artı bir daireyi tanıtmaya geldim. Dairemiz full artı full eşyalıdır. Fiyatımız üç milyon beş yüz. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz Akbük'ün doğal olarak bilinen Saplı Ada manzarası tamamıyla sizin yatak odanızdan, salon alanından muhteşem şekilde kapanmaz bir manzaramız var. Şimdi elit bir site içerisindeyiz. Burada seksen sekiz adet dairemiz var. E, üzerimizde hemen bir tane de açık havuz alanımız var. Bu sitenin içerisinde de haftada üç gün olmak üzere de şehir merkezine servis alanımız var. Aidatımız da bir bin iki yüz elli T L. Birden konuştum. Hep böyle bir milyonlara alıştığımız için bin iki yüz elli T L arkadaşlar. Aidatımız aylık bin iki yüz elli T L. Bunun içine servis de dahildir arkadaşlar. Burada eğer ki ben manzara aşikarıyım, ben tatilci olmak istiyorum, gelip kimseyle de işim yok, ben gelip denizime girip alışverişimi yapıp evimde oturup manzara keyfi yapmak istiyorsanız da dar bir bütçemizde varsa Akbük'te fırsat derecesine bir artı bir full eşyalı güzel bir fırsat, kısa bir süre için geçerlidir fiyat. Sonra fiyatımız tekrar artışa geçecek arkadaşlar. Şimdi Akbük'ün Saplı Adası'nı buradan görüyoruz. Aşağıda çok güzel bir girilebilir deniz hattımız var. Migros'tur, Carrefour'dur, BİM'dir, tüm kurumsal marketler var. Perşembe günleri de kurulan şurada bir semt pazarınız var. Bizim sitemizin pazartesi, salı ve çarşamba günleri olmak üzere arkadaşlar haftada üç gün Akbük merkezine ve belli saatlerde de denize giriş çıkış servislerimiz var. Yani araçsızsanız eğer, benim aracım yoksa, e, araçsızsanız da servis hatlarında kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada güzel bir açık balkon alanımız var. Hem yatak odasından hem de salon alanından kullanabileceğimiz şekilde. Şimdi biz yavaştan içeriye doğru gerileyelim. Şimdi çelik kapı ardına kadar gidelim. İçeriden kafamız karışmadan açık balkondan açılış yaptık sizlere. Havuz alanlarında diğer görüntülerin hepsinin drone görüntülerinde eklemesini yapacağız. Şimdi burada bir çelik kapı alanımız var. Ana girişten içeriye girdik. Hemen benim bu tarafımda güzel bir e, vestiyer dolabımız var. Askılığımız burada arkadaşlar. Hatta buraya da güzel bir aynalı vitrin yapabilirsiniz. Şimdi içeriye girdik. Bakın şu an durmuş olduğum, yani kanepe alanınızdan oturduğunuz yerden bile muhteşem şekilde bir deniz manzaramız var. Hem Saplı Adayı hem de küçük adayı görebiliyorsunuz. Didim'e kadar sonsuz bir deniz manzaranız var. Burada yerinde geldiğinizde gördüğünüz üzere manzaraya hayran olacaksınız. Şimdi eşyalı olduğu için sizlere eşya hakkında bilgi vereyim. Şimdi burada bir üçlü kanepemiz, bir tane berjerimiz, Beko'nun T V'si, işte mutfak grubunda Vestel ve Regal markadan beyaz ürünlerimiz olmak üzere güzel bir eşyalı bir daire arkadaşlar. Ufak bir mutfak alanımız var. Bakın burada bulaşık makinemiz, buzdolabı alanımız. Burada da ufak bir bir tane hani salonla mutfak arasında şöyle güzel olsun diye de bir tane ada bar koymuşlar arkadaşlar. Burası manzara aşikarları için kaçmaz bir fırsat. Fiyatımız üç milyon beş yüz, çok cüzi bir pazarlığımız var. Şimdi burada dört kişilikte bir yemek masası takımımız var. Ortada bir sehpamız, zeminimiz zaten seramiklerle yapılmış güzel bir fırsat yeri arkadaşlar. Şimdi yan tarafta bir oda alanımız var. Bakın burada bir ana yatak odasımız var. Yani dört kişilik aile rahatlıkla kalabilir. iki kişi burada, iki kişi de rahatlıkla da salon alanında konaklayabilir. Şimdi yatak başlığımız tamamıyla böyle buradan tamamıyla deniz manzarası zaten. Buradan da açık balkon alanına doğru giriş çıkış yapabileceğiniz bir sürgülü pimapenimiz var. Evin içerisinde şu an aktif olarak kullanılan bir adet klimamız var. İşte burada yatak başlığımız bu şekilde çift kişilik, dörtlü bir çekmecemiz, üçlü bir gardırop alanımız var arkadaşlar. Şöyle bir Adem Bey, şöyle manzaramızı da buradan gösterelim mi? Bakın aşağıda çok güzel balık restoranları var. Ee, Maxaria Otel kuruldu zaten oraya ve sahil hattı da Akbük'ün en gözde sahil hatlarından biri ve şurada Saplı Adaya da girer, yürüyerek girip çıkabiliyorsunuz. Çok güzel bir keyif alanının olduğu yerdeyiz. Bakın ileriden de bir tane yat turumuz gidiyor. Saplı Adanın güzelliğiyle buradan böyle çok güzel bir şekilde gözüküyor. Kameraman beyefendi de şu an zaten döktürüyor işi arkadaşlar. Şimdi biz e, bir W C banyo alanına bir göz atalım. Ondan sonra tekrar balkon alanına çıkış yapalım arkadaşlar. Güzel bir fırsat daire. Bakın. Burada ortalama e, üç dokuz yüz elli dört milyonu da bir artı birlerimiz var. Ama en güzeli, en uygunu bizim dairemiz. Şimdi burada bir duşakabin alanımız var. Bakın böyle derin bir duşakabin alanımız var. Hemen yanında gömme rezervuarımız, e, Indesit marka çamaşır makinemiz, Ariston'da termosifonu var. Marka marka söylüyorum. Eşyaları siz değerlendirmesini yapın. Burada da bir lavabo alanımız var. Tekrar bir manzara alanına çıkalım. Bakın salon metrekaresi de güzel bir metrekare. Hani bir tane daha şunu alıp aslında masanın olduğu yere L koltuk da koyabilirsiniz. Yani rahatlıkla misafiriniz geldiğinizde bazaları açıp o şekilde de uyku alanına da çevirebilirsiniz. Bakın manzara aşık arıyorsanız, yer arıyorsanız e, sitemizin içerisinde basketbol sahası, bolcana yüzme havuzları, servis hattımız da var. Bakın Akbük'ün tamamına gözüken bir deniz manzaramız var. Bakın hem şehir manzarası hem doğa. Sabah oradaydık zaten, Çukur mevkinde çok güzel bir villa tanıttık. Onu da yayına gireceğiz. Orayı da değerlendirebilirsiniz. Eğer ben daire arıyorum, araba parasını arkadaşlar, araba parasına fırsat bir daire tanıtımı yaptık. Kısa bir çekim oldu. Detaylar için bizleri arayabilirsiniz. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.